Merhaba arkadaşlar. Sendeyiz Hocam da Milli Edebiyat'la e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım Milli Edebiyat'ta ne varmış ne yokmuş beraberce görelim gençler. Şimdi Milli Edebiyat. Arkadaşlar adı da üzerinde milli bir edebiyat oluşturma çabası olmuş bu dönemde. Size Yakup Kadri'nin e, hikayesini anlatmıştım. Şimdi bu Fecrati Edebiyatı kurulduğunda arkadaşlar e, hani dil ağır, işte Fecrati, bunları arkadaşlar ard arda ard arda izleyin lütfen. Hani birini bitirmeden diğerine geçmeyin. Arada bilgi eksiklikleri kalacak. İşte Fecrati'nin dili ağırdı, sanat şahsi ve muhteremdir görüşüyle sanat yapıyorlardı vesaire vesaire, ağır bir dildi. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar, şimdi ne oldu? E, milli bir edebiyat oluşturmak istediler. Niye? Çünkü Selanik'te, Selanik'te Ömer Seyfettin Genç Kalemler adlı bir dergi çıkardı. Genç Kalemler hareketini başlattı. Genç Kalem yazar anlamında, genç yazarlar. Burada da Yeni Lisan diye bir makale yazdı. Türkçenin ön plana çıktığı, Türkçeyi, Türk kültürünü ön plana çıkartan bir makale yazdı. Bunun üzerine arkadaşlar e, o dönemlerde ne var? Tarihe bakın, bin dokuz yüz yirmi, şey, bin dokuz yüz on bir. Yani Balkan Savaşları var. Aşağıda ne var arkadaşlar? İşte e, Trablusgarp Savaşı var. Hani Osmanlı e, çöktü çökecek, bitti bitecek. Yani e, ne? Başkent elden gitti gidecek. Doğru mu arkadaşlar? Hal böyle olunca Yakup Kadri diyor ki bir gün, ya diyor arkadaş biz memleket elden gidiyor, biz hala neyin peşindeyiz, neyin derdindeyiz diyor ve ne yapmaya başlıyor gençler? Milli Edebiyat akımına, Genç Kalemler cereyanına katılmaya başlıyor. Kim? Ee, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bundan sonra arkadaşlar diğer bütün Fecrati sanatçıları, kim hariç? Ahmet Haşim hariç arkadaşlar. Bütün Fecrati edebiyatı sanatçıları nereye geçiyor? Milli Edebiyata, Genç Kalemler hareketine geçiyor. İşte Milli Edebiyat da bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Eğer ben milli bir edebiyat yapacaksam gençler, milli bir edebiyat oluşturacaksam ne yapacağım? Dili sadeleştirecek miyim? Sadeleştireceğim. E neyi anlatmam lazım? E, düşman gelmiş. E, ülkeyi kurt- kurtarmamız lazım. Bazı fikir akımları falan var. Ne yapmamız lazım? Halkı e, halka odaklanmamız lazım. Halka hitap etmemiz lazım. O zaman dilim gayet sade olacak, tamam mıyız? Hatta bu dönemde bu dönemde Türkçe ile ilgili bazı kararlar bile almışlardır. Ne demişlerdir mesela? Dilimize yerleşmiş olan yerleşmiş olan Arapça, Farsça sözcükler Türkçeleşmiş kabul edilecek. Diğer Arapça, Farsça sözcükleri atacağız denilmiştir mesela. Anlaştık mı? Bu tip Türkçe ile ilgili bazı çalışmalar da yapılmıştır. E hocam ben şimdi savaş anındayım. Savaş halindeyim. E, Dört bir taraftan düşman askeri saldırmış. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Neyi işlemem lazım? Arkadaşlar neyi işleriz? Ya senin tarihin destanlarla dolu. İşte Fatih Sultan Mehmet var senin tarihinde. Bozkurt destanı var. Ergenekon destanı var. Yani mitler var. Şunlar bunlar. Ne yapalım hocam? Halk hikayeleri var. Ne yapalım? Bunları bir günümüz Türkçesine çevirelim. Halkı bir galeyana getirelim, değil mi? Halkın millilik arzusunu artıralım. Tamam mıyız arkadaşlar? Özellikle Ziya Gökalp bu dönemde ne yapmıştır? Eski o halk hikayelerini, destanları o günün Türkçesine çevirmiştir. Halka sunmuştur arkadaşlar. O milli heyecanı artırabilmek için. O savaşlarda bakın sadece bin dokuz yüz on bir gibi düşünmeyin. Arada bir Kurtuluş Savaşı dönemi var değil mi? Kurtuluş Savaşı işleniyor bu romanlarda, eserlerde, şiirlerde, hikayelerde. Ne yapmamız lazım? Mi-, halkın milli duyarlılığını artırmamız lazım. Hocam neyle artırırım? İşte benim eskim bunlarla dolu. Benim eskimde Kızıl Elma var, düşünsene. Benim geçmişimde Kızıl Elma diye bir ibare var. Kızıl Elma'yı ben bu halka anlatırsam eğer demek ki ülkeyi kurtarırım. Düşünce bu arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle kitabi bilgilere bakalım. Şimdi Milli Edebiyat bin dokuz yüz on birde Ömer Seyfettin'in Genç Kalemler adlı dergiyi çıkarması ve Yeni Lisan adlı makaleyi yazmasıyla başlayan edebiyat dönemidir. Anlaştık mı arkadaşlar? Nerede? Selanik'te. Devam edelim. Devlet siyasi yönden çöküntü içindedir. Bu dönemde memleketi kurtarmak için ortaya çıkmış olan Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük arkadaşlar. Hatta burada bunun yanında bir de Turancılık diye bir akım da var arkadaşlar. Onu da yazayım ben buraya. Turancılık. Hani çok tutmuyor, çok tutmuyor ama bunlar kadar tutmuyor ama bu akım da var. Hatta kimdir Turancılardan biri? Halide Edip Adıvardır arkadaşlar. Turancılık gibi ideolojilerden Türkçülük fikrini tercih ederek bunun savunuculuğunu yapmışlardır. Tamam mıyız arkadaşlar? Milli edebiyatçıların e, Türkçülüğü çeşitli alanlarda görülür. Yani her alanda Türkçülüğü işlemişlerdir arkadaşlar. Devam edelim. Genç Kalemler Dergisi'nde Ali Canip makale veya ve manzumeleriyle, Ömer Seyfettin hikayeleriyle, Ziya Gökalp de düşünceleriyle Türkçülüğün programını çizmiş. Daha sonra bunlara Fuat Köprülü de katılmıştır. Şimdi arkadaşlar bakın Milli Edebiyat'ta muhteşem üçlü vardır. Muhteşem üçlü. Hocam kimdir bu muhteşem üçlü? Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp. Bak Ömer Seyfettin dergiyi açtı. Genç Kalemler dergisini çıkardı. Yeni Lisan makalesini yazdı. Ziya Gökalp dergiye katıldı. Ali Canip Yöntem dergiye katıldı arkadaşlar. Bakın muhteşem üçlü milli edebiyatın temelini bunlar oluşturdular. Eğer ben bu muhteşem üçlüye bir kişi daha ekleyecek olursam kimi eklerim biliyor musunuz arkadaşlar? Mehmet Emin Yurdakul'u eklerim. Mehmet Emin Yurdakul'u işlerken bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer o muhteşem üçlüyü muhteşem dörtlü yapacak olursam Mehmet Emin Yurdakul, unutmayın. Niye? Çünkü daha bunlar piyasada yokken Mehmet Emin Yurdakul Servet-i Fünun döneminde bile milli bir edebiyatın e, işaretlerini veriyordu. Milli edebiyata dair e, şiirler yazıyordu arkadaşlar. Bilginiz olsun, tamam mıyız?
Eğer bu üçlüyü muhteşem dörtlü yapacak olursam kimi alıyormuşum? Mehmet Emin Yurdakul'u. Fuat Köprülü arkadaşlar. Fuat Köprülü, Mehmet Fuat Köprülü de e, ders kitaplarıyla, bakın Fuat Köprülü ilk edebiyat tarihi hocasıdır, profesörüdür. otuz iki yaşında mı yanlış hatırlamıyorsam ordinaryus olmuştur. Edebiyat ordinaryusu olmuştur. Tamam mıyız? Ee, birçok araştırma yapmış. Divan edebiyatçılarını ortaya çıkarmış, halk edebiyatçılarını falan filan. Bu da işte ne yapmış? Yine e, Türk kültürünü canlandırmasıyla edebiyata katkıda bulunmuş. Dilde sadeleşme fikrini savunmuşlar ve bunu eserlerinde işlemişlerdir. Dili diğer dillerin etkisi altından kurtarmaya çalışmışlardır. Yazı dilinde İstanbul Türkçesinin esas alınması ileri, alınmasını ileri sürmüşler. Süslü, sanatlı ve özentili söyleyişten kaçınmışlardır. Arkadaşlar bizim şu an günümüzde kullandığımız yazı dili var ya, o dönemin İstanbul kadınlarının ağzıdır. Bakın İstanbul Türkçesi dediğimiz ifade o dönem kabul edilmiştir ve günümüze kadar gelmiştir. Resmi dilde o okuduğunuz yazılar İstanbul kadınlarının ağzıdır. Erkek ağzı biraz daha böyle argoya kaçtığı için o dönemdeki İstanbul kadınlarının ağzını e, kabul ediyorlar gençler e, edebiyat dili için. Devam edelim. Şimdi eserlerde milli konulara yönelmişler. Savaşların Balkan ve Birinci Cihan Harbi, yani Birinci Dünya, Dünya Savaşı insanın üzerindeki etkisini ve çöküntüsünü işlemişlerdir. Yerli ve milli konulara yer vererek, yer vererek Anadolu hayatını yansıtmışlardır. Arkadaşlar bizim eserlerimiz hep İstanbul'da geçiyordu, hatırladınız mı? Hep İstanbul'da geçiyordu. Artık İstanbul değil sadece. Evet, ağırlıklı olarak yine İstanbul ama artık Anadolu'ya açılmaya başlandı. Anadolu eserlere, romanlara, hikayelere konu edilmeye başlandı. Servet-i Fünun döneminde hikayelerde biraz biraz Anadolu'yu görürdük. Artık burada romanlarda da Anadolu'yu görüyoruz. Anlaştık mı? Halk şiirinin nazım şekillerini kullanarak gerçek şiirimizin halk şiiri, milli veznimizin hece vezni olduğunu ileri sürmüşler. Şiirde hece ölçüsünü kullanmışlardır. Artık arkadaşlar aruz ölçüsü öldü. Tamam mıyız? Allah rahmet eylesin. Bu dönemden sonra artık aruz ölçüsü öldü arkadaşlar. üç beş abimiz kullanıyor. Fazla kullanan yok. Bilginiz olsun. Milli edebiyat, hatta Cumhuriyet edebiyatı diyelim, aruz ölçüsünün, şey hece ölçüsünün galibiyetiyle sonuçlanmış bir edebiyattır. Bu dönem sanatçılarından bir kısmı da şiiri Türkçülük görüşünü yaymak için kullanmıştır. Özellikle bu kimdir arkadaşlar? Ziya Gökalp'tir. Edebiyatımızda ilk defa bu dönemde yazarlarımız İstanbul dışına çıkmış, eserlerde Anadolu bir konu olarak ele alınmıştır arkadaşlar. Şimdi temsilcilerine baktığımızda Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Yakup Kadri, Mehmet Fuat Köprülü, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar gibi isimler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Milli Edebiyat'ın girişi e, uzun haliyle kısa haliyle öz bir şekilde bu arkadaşlar. E, burada bu videoyu dinledikten sonra hemen temsilcilerini işleyeceğiz arkadaşlar. Te- temsilcilerini e, izleyeceksiniz. Orada çok önemli noktalar var. Eser içerikleri var. Unutmayın. E, şimdilik kendinize cici bakın.